Liga DM Koma Spital Diyarbakır peşbir ki dijbar teyle Ahmet Spor Ankara Demir Spor'u ki. Ahmet Spor, Spor konep kartine. Ercan orta. Kada cezay kalavan. Hatara be devam tüket ve posunu da dağdır. Bir ara faul eda. Kalavan oğuz aldı mavu. Pas eki direş. Eriş Ankara Demir Pas. Ergin. Ket kada kalavan. Ergin adıma bir yar penaltı. Kalavan Bekir. Ergin adıma dağdır penaltı penaltıya nişanda. Dadver Adem Cinek ve postanı da bir ara penaltıya da. Ankara Demirspor penaltı kazanış gör. Çebuna penaltı kıbaratı ekranı. Ergin Kelaş derdim bu Dakika sezde Ergin Paşa Goge. Ergin Ledan gol şu tari. Timi Mevan Yeksper derbası peşi bu. Gol Ergin Kelaş. کف خوشی فوتبال است آن کار دامی سپری گل دوباره تکرانه آمد سپس با گل برای ویت نه دان استر برگیری خطره به که ارجان نه دان گوکشو دروا وا پنیش آمد سپر به دامت کن مروان هلا چپه مروان Kat ceza pas ağıtlar kız üstün üstü, neden Bergiri? Bergiri gökşeyen konarı. Mervan konarıp kartına. Orta. Kat ceza kalavan oğuz. Hatara berdam Seri ledan. Ledan'a geçeğut gökşü derva. Bir ara konarı hat. Ankara Demirspor pastan üstünden atı. Avdur Kadir. Avdur Kadir pas ağıtla. Kat ceza. Ergin. Postonu ki müsait kalavan Bekir. Demir'e devrede mütekranı. Erişamet Spor'u Muhlis Pasak'da Okan Leyla Şepi Gol kontrol Kadar ceza Okan Ledan'a ki gol şu der var Okan Deniz be pozisyonu encamına gir Amel Spor Sabandorti Hüseyin Pasak Avet Üstün Kat kaza ceza Üstün Gol kontrol Üstün lazım Amel Spor Bende penaltıya da Dede tene Pozisyonu ki nikaj Dve pozisyonu da Üstün Adem Abu. Kadra ve penaltı itine. Okan. Mehmet Aladinoğlu. Kutay. Pasakuda. Muhlis. Ve Mervan. Ledan. Bergiri. Üstün, üstün, üstün. Rövüş bir Gol abi Hevrevi Avet. Gol üstün bilgi. Kefkaşı'ya Ali Girov. Polisi Ahmet Spor'u tekrarı. Takaş şu şaş. Gol üstün bilgi. Gol dubara ekranı. Ama spor bu kadar serkeftin eti. Hüseyin pası kuda. Mehmet Aladinoğlu. Pasa kipir kuş. Üstün kat kata ceza. Üstün düşe golü. Üstün gol kontrol Neden gol şutları? Gol ekipir kuş. Leden ekip perfaş. Navası da kada üstün gol avet o Ahmet Spor bu. Kef kaşı kiper mazı. üstüne. Kef kaşı üstün bilgi futbolist Ahmet Spor'u. Ahmet golü sevmiti. Mehmet Pasak avet. Muhlis. Kerem. Pasa kadar kız üstün bilgi gol kavet derva. Üstün bir postun acamla git. Tim Memaz bu gola bevre vite. üstünden. Serdar. Gol kontrol. Serdar. Pasa kız. Ledan. Bergiri. Kadacazay Ergin. Gol kontrol. Ledan Bergiri. Anıl Katara dur kız. Ankara Demir Spor Lidanı Serbest Parti'ne. Hemen futbol işket Kader Cezay. Orta. Kader Cezay. Seri Lidan kalavan? Kalavan Bekir. Davya V peşbir kedi ya. Hence ama peşbir ki. Amel da Ankara Demir Spor'u yek. Kefkaşıya futbolistu Ali Giri Amel Spor'u ekranı.